Bugün size sektöründe adından sıkça söz ettiren, bakımlı erkeğin en çok tercih ettiği markalardan Amerika menşeli bir marka olan Just For Men'i tanıtmak istiyorum. Just For Men, günümüzde saç ve sakal modasını takip eden erkekler için geliştirilen ve sakal beyazlaması konusunda etkili çözümler sunan bir markadır. Erkeklerin kişisel bakım konusunda imdadına yetişen, sakallardaki mevcut beyazları ilk günkü haline döndüren, daha bakımlı, canlı ve gür sakallara ulaşılmasını sağlayan Just For Men, doğal bir görünüm sağlamak için farklı renk seçenekleri sunuyor. Sahip olduğu patentli beyaz hedef teknolojisiyle, sadece beyazlamış sakal tellerini hedef alarak, saçlarınızı doğal saç renginize en yakın hale getirmek için özel bakım sağlıyor. Kolay uygulanabilirliğiyle zaman kaybetmeden bakımlı bir görünüm kazanmanızı hedefliyor. Ürün hakkında daha fazla bilgi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.